Biz yeniden on dokuz Mayıs ruhuyla hareket eden ve de kendimizi solcu, sağcı ya da bu şekilde dünyevi özelliklerle şekillendirmeyen, isimlendirmeyen, sadece Türk olmaktan, özellikle bundan bahsediyorum. Bakın, sadece Türk olmakla, daha sonra yine Türk olmakla, en sonunda tekrardan Türk olmakla övünen gençler olarak bir mücadelenin içine girdik. Ülkü yolumuzu politik söylem ve tavırlarla kirletmeyeceğiz. Ant içtik. Türklüğü şahlandıracağız ve Turan'ı bir gün mutlaka kuracağız.
Kanıma! Kanıma! Vatanıma! Vatanıma! Irktaşıma! Irktaşıma! Bayrağıma yemin olsun! Bayrağıma yemin olsun! Bilsinler ki bu kutlu direnişe son nefesimize kadar devam etmeye yeminliyiz. Tanrı Türk'ü korusun, Türk zaten yücedir.